Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. İşte sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin güzeller güzeli oyuncusu Hande Erçel'in dergi çekiminden yepyeni bir fotoğrafını getirdik. Mart ayında Elle Türkiye dergisinin kapak yüzü olan Hande Erçel birbirinden güzel pozlar verdi ve muhteşem bir röportaj verdi. Mart sayısında yaz sezonu açılışını yapan Hande Erçel'in görüntüleri herkes tarafından çok merak ediliyor. Ben de kanalımdaki Hande Erçel fanları için her yeni gelen kareyi anında sizlerle paylaşıyorum. Eğer siz de bir Sen Çal Kapımı hayranıysanız ve bu tarz haberleri, videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmanız yeterli. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.